Herkese yepyeni bir videodan merhaba. YouTube kanalımıza hoş geldiniz. Arkadaşlar ıhlamurları topluyoruz. Şöyle. Üstüne çıkamadığımız için yani böyle dallarını keserek topluyoruz. Yani herkes öyle topluyordur herhalde, değil mi?
Merdivene çıkabilen çıkardı da ıhlamuru
Neyse biz ahırı falan yaptık. İnekleri otlattık, getirdik. Zeynep kahvaltı hazırlayacak. Biz de bunların dallarını kesiyoruz. Yemek yedikten sonra bunları toplayacağız. Buraya gölge gelecek. Şimdi güneş var. Yani şu an ağaçtan yok da. Ablam çıktı. Kesiyor dallarını. Dedem olsaydı o kesiyordu. Bu çıkmış. Şaşırdım. <laughs> Ne zaman çıktığını anlamadım yani dalın üstüne şu şekilde. Burada bunlarda bayağı var.
Buradan güzel gözüküyor.
Aynen.
Yağmur yağacak, dökülmesin şeyler.
Ağzıma bir vuracak. Buraya nasıl ulaştıracağım?
Alttakine dayanmış annem. Onu kes, onunla beraber gelir onu.
Hangi bunu?
Aha. İç taraftan.
Mis gibi kokuyor.
Gel bir tarafa al.
Bahçe turu yapalım. Burada yerlerde bir şey ekik değil. Aynen ceviz var. Buradaki narlar da çıkıyor. Daha sanki yeni yedik, hemen yine çıkmışlar, bir değişik. Zaman hızlı geçiyor. Burada yerde cevizler var. Şurada bir tane de şurada var. Şu.
He? Çoban köpeği.
Ay.
Gördün mü? Aşağı gidiyor.
Oo, eşek arısı. Aslında yaklaşsak kaçar mı?
Ne oldu bu?
Çiçek çiçek geziyor.
Beni zorlamasın.
Bu da armut ağacı. Büyüktü bu armut, veriyordu. Ondan sonra cimana şu ağaç var ya arkadaşlar, şu. Şunun dalları gölge yapıyor diye dallarını kestik biz. O dallarını kestiğimiz dallardan da bunun üstüne düştü. Düşmüş yani, ben görmedim. Sonra bu sıfırlandı, tekrardan büyüyor işte. Artık yakındır vermesi. Şuradaki de armut. Şu küçük olan. Arılar da şurada. Kaç kovan? 5 tane kovan var. Evet.
Mis gibi koktu. Durum bu.
Arkamdan arkamdakileri çek. O burada tutunuyorum galiba. Daha arkamda da mı? <laughs> Arkada başlamadı ki daha. <laughs> Daha arkamda da mı vardı?
<laughs> Sizin için tepeye çıktım. Dışarı düştü. Annem dışarı almaya gitti. Bakalım bu sefer ne kadar çıkacaklar. Kuşlar da ötüyor. Şurada bizim evin oraya yuva yapmışlar. Evin içinde gibi oluyor öttüklerinde.
Şöyle pazı tohumu dikmiş abla. Pazı var.
Şimdi onlar keserken biz de küçük bir bahçe turu yapalım. Sonra en son bitince yine açarım. Bakın. Armut. Bir tane burada var. Aralarda küçük küçük var. Şu an daha çıkmadı herhalde. Daha çıkar diye düşünüyorum. Çünkü bayağı veriyor bu. Şuralarda var. Şurada var bir tane falan. Kim başka var mı? Şu an göremiyorum ben. Varsa da zaten görünmüyor. Neyse. Evet, yok. Şimdi ben size hurmayı göstereceğim. Ekmiştik ya.
Geri geri götür anne. Kendi elinden böyle soyar.
Aralara dolanmadan. Ben geçeyim. Bakın. Bayağı büyüdü bu. Çok güzel büyümüş. Nerede büyük dal? Tamam al işte sen.
Oha gerçekten.
Yavaş.
Kalkmıyor anne.
Tripoda çarpma.
Elim koptu.
Oha Zeynep. Bana çarptı. Küçük köprümüzden geçelim. Aa, burada nane çıkmış bakın. Şurada bir tane çileğimiz var. Tutunmaya çalışıyor hayata. Evet, geldik. Artık marulları yolacağız herhalde. Çünkü onlardan bayağı yedik zaten, karttılar. Yine yenilebilir yani. Maydanozlarımız çıktı artık. Daha uzamadılar. Ama çıktılar yani, yenilir. Evet, dereotlarına bakar mısınız?
Bunlar bayağı büyüdü. Bunlar da kabak mı? 3 tane. Evet, 3 tane kabak var. Salatalık. Of, kafama örümcek ağası dolandı. Salatalıklar. Annem üstünde var diyordu. Bakayım biz bulabileceğiz mi? Bunu sulamak lazım. Çok sıcak hava. Çiçeklerin dibinde mi oluyor? Ben şu an göremedim. Aha, bakın. Ay Allah'ım, yerim seni ben. Bu çiçeklerin içinden hep olacak değil mi? Neyse işte şu an durum bu. Buradaki hurma da böyle zaten, bunu hep görüyorsunuz. Arkadaşlar artık ıhlamurları ayıklamaya çıkıyoruz. Annemle Merve ve Zeynep gitti. Ben de mutfağı toplamıştım. Şimdi ben de gidiyorum onların arkasına. Biz yemek falan yedik. Sonra havanın serinlemesini bekledik biraz. Buraya da ahır eşyalarını astım. Bu sıcaklarda çok yıkanıyor bu eşyalar. Fazla yıkanıyor şöyle. <laughs> Hay.
Ya sen dur yer
Ay çok güneş var.
Baltayı versene annesine.
Nerede? Hı.
Ya yanıma otur, annem bize dal verecek, oturarak ayıklayacağız. Sepet.
Dur bakayım. Ben şuraya geçeyim bir. Şöyle gençlenmeyi alalım. <laughs> Dur ışığını yakayım şimdi.
E sen niye kesmiyorsun şimdi?
Oturarak mı ayıklıyorsun anne? Nasıl oluyor iş?
Evet, o sandalyeye oturarak ayıklıyor.
Bayağı ayıklanılmış şöyle.
Kalkması kolay olur. Ya. Şimdi burada kaç kilo anne?
<laughs>
250 gram ne bileyim. Oha, bir kilo yok mu?
Kilosu arkadaşlar, kilosu 500 TL'ymiş. İnternete yazdık.
Ve şok olduk falan.
Evet, Zeynep de Zeynep evdeki bütün kiloları hesaplıyor.
Zeynep satmak istiyor.
<laughs> Öncekileri falan soruyor.
Anne buradan bunlar düşer ama sepet kırık. Takılır onlar.
Düşmez ya, neden düşsün?
Sen nereye oturacaksın? Yanıma, yanı başıma.
Otururum buraya ama bir tane minder. Kadın nereye oturacak?
Ha, oraya otur.
Hayır.
Kadın sandalyede yapıyor.
Ben buraya otururum. Sandalye oraya oturayım.
Onun taburesi var, gel.
Sen otur.
Hemen de buraya oturayım o zaman.
Bana güneş girdi. Onu da şeyini sıyırmadı. Nereye gidecek gölge?
Burada da bir hamarat var.
Dönüyor çünkü öyle.
<laughs> Ne oluyor? <laughs> Ayıkla ayıkla hadi çalış. Birazdan da ineklere gideceğiz. Durum bu.
Gelmiyordu ayıklayamayız diye.
Arkadaşlar ağacın son hali bu. Ablam üsttekileri kesemedi. Baygınlık geçirdi ciddi <laughs> anlamda. Attı kendini yere sabahın güneşin altında aç karnına durunca. O yüzden o şu an aramızda yok. <laughs> Evde.
İçeride baygın. <laughs> Tabii ki.
Evde yok. Gerçekten baygın değil, şakasına diyoruz da bayıldı yani. Arkadaş.
Arkadaşlar 3 tane yeşil zeytin, 2-3 tane de peynir falan yedim.
<laughs> Aynen.
<laughs> Kibrit kutusu kadar.
Yiyince aynen kendine geldi. Tansiyon düşmüş yani. Şu an iyi yani.
İnsanlık hali.
<laughs> Ne kadar çok yani kullandım. Öyle. O içeride şu an biraz daha dinleniyor.
Durum böyle, ayıklıyoruz.
Gel dedim, gelmedi. <laughs> <laughs> Biz ayıklayalım. İnekleri suya götürüyoruz. Ara verdik.
Aşağı fazla kokuyor ya. Yemin ederim. Hadi çıkın.
Bir ot açacağız bunlara bu sefer. Onları ayıklamamız lazım. Ablam da geldi. Alaca gelsene. Bak bunlar önemli çıkması lazım. Geçen çıkmadılar. Neler yaşadık.
Eren şurayı gitseydin keşke şuraya gitsinler diye. Ona topladılar.
İkiniz bir çıkmayın ya. Yapışık mı bunlar ne? Haydi yürü.
Evet, bağları da bir kesinler ama.
Çabuk ol. Haydi. Çabuk ol ama Merve, geride kaldılar.
Oraya sınıra kadar yanaştır ama içmeden gelme. Su içmeden gelme sen de.
Çabuk ol, çabuk ol.
Tam vurmana gerek yok zaten.
Mela'yı da al. Alaca yürü. Normalde otlatacaktık da. Şimdi onlar bayağı güneşte kalınca solmaya başlamışlar. Onları toplamaya karar verdik. Normalde her gün götürüyoruz otlatmaya.
Şeker mi bu?
No.
Kedi.
Hayır.
O ne yapıyor burada?
Bilmiyorum ki.
Yavruları mı var acaba?
Şeker de kayıp. Bayağıdır yok yani. Da saklandı, bizden korktu. Nereye gitti acaba? Allah bilir ballerin tepesine çıkmıştır o. Bir tane kedi var burada, biliyor musun anne? Nereye girdin çocuğum 2 dakikada? Kedi. Siyah beyaz.
Yavruları vardır.
Da değişik yani, korkuyorlar bizden. Neyse biz şimdi ot açalım, söyleyemedim.
Dediğimiz.
Bu da açık. O bir tanesi kapalı mı? Tamam işte bu patlakları götüreceğiz. Evet, millet geldi. Otlarını açtık. İnşallah zar zor sokabilirsek, çünkü bazen gidebiliyorlar. Evet. Güzel.
Tabii ki Mela'nın akıllı olduğunu unuttun herhalde.
Adem Mela bu tarafı zorluyordu yalnız.
O ilk çıkıştan
Evet, tek sıra geçelim gençler. Lütfen.
Zaten ikili geçemiyorlar Ebrar'cığım.
Geçebiliyorlar isteseler.
Minnoş.
Evet. Bu şekilde dağılış gösteriyorlar şu an. Biz de şimdi işimize geri dönüyoruz ıhlamura. Geldik. Ben elimi yüzümü yıkadım. Şimdi size şunları da göstereyim gitmeden. Ortancalarımızı. Ne kadar güzeller. Şurada benim ölecek sanmıştım. Bakın alt yapraklarından. Ama yine de ekeyim dedim. Neydi bunun adı? Avokado. Bakalım bu sene çıkacak mı? Bir tane vardı, onu çürüttüm. <laughs> Çıkartamadım onu. Ay yandım anam. Tabii yine yüzümü yıkınca bir serinledim. Geldim. Hiç gölge kalmadı hiç. Bana da koyar mısın su?
Zeynep bunu da yukarıya sersek ya.
Zeynep yok buralarda.
Ay.
Oh buz gibiymiş, hasta olmasak bari.
Ne hastası.
Anlayamazsın. Oh. Oh esiyor ya Rabbim.
Al şiştim patladım.
Yo var. Ne yapacağız, bunu getiriyorsun ama.
Yukarı odaya çarşaf sersin yere anneciğim.
Buzlarım tekrar donmuş ya.
Yapmaz. Hangi odaya?
Ablanın yattığı oda öbür tarafa.
Zeynep.
Çarşafı devirsin, ben sererim sonra onları.
Çarşafın üstüne dökecekmişim. Bunu bir tane çarşaf ser. Yere. Çarşaf ser bir tane. Sonra leğeni getir.
Ben sonra yayarım anneciğim.
Leğeni getir sonra. Çıkacaksın. <laughs> Zeynep çık 2 dakika bak, işimiz var görüyorsun.
Yukarı çıkmak istemiyorum Ebe abla.
<laughs> Of çok iyi kokuyorlar bu arada.
Hayır, size çay yapayım diye eve giriyorum. Bu tarz bir şeyle mi karşı karşıyayım?
Ya bir şey yok. Hemen dökeceksin, gel, annem yayacakmış zaten. Tamam. Hadi. <laughs> Hadi bay bay.
<laughs> Eski odaya mı?
Şimdi size şunu da göstereyim camın yanındayken. Çok bilmiş çiçeğiymiş bu. Böyle. Daha çiçek açmadı galiba bu hiç. Şu içeriden şeyi göstereceğim. Şu da fesleğen. Dedemin kardeşi getirdi, ablası. Büyüdü bayağı bizde. Şu arkadaki aloe vera. Buraya da ben çilek ektim şunun içine. Çıkıyor gibi bakacağız. Şu öbürkünde de, şu kahverengide de yeni dünya var. O bayağı çıkmış. Yeşillenmiş yani. Evet, çarşaf sermeyi unutma. Ay. Gölgeye taşınmış bunlar.
Ben eski yere gidiyorum. Sarmadım burası.
Saçmala. Oh esiyor.
Zeynep abla. Zeynep abla. Bana
Arkadaşlar bizim ablamın kesemediklerini Hüsamettin amca kesti, yan komşumuz. Onlar da buraya gelmişler. Çok kalmıyorlar burada da. Arada geliyorlar. Merve de çay getirdi şimdi. Bizim limonata verdi Hüsamettin amca. Kendileri içiyorlarmış işte. Biz de yine ayıklıyoruz.
Yine keyifleri.
Bastıra bastıra doldurduk bunu. Hadi Merve çaylarını getir.
Getiremem. Uzanamıyorum.
Getireceğim birazdan, seni getirirken çekerim.
Ortaya gir.
Çatlayacak şimdi.
Koy koy koy. Bir de o boş sepetleri getir annesine.
Sepet nerede?
O camın ağzında kalmışlar ya. Hayat bir şey dedi.
Anne benim poleme alerjim var ya. Genelde hapşırma yapıyor.
Aa, tek elde de yapılmıyor. Ezan dokunuyor, ikindi ezanı. Evet, çayla beraber. Ah. Şu şekil. Yeni sepete başladık. <laughs> Evet.
İmalat devam ediyor.
Bu da burada. Ihlamur dolu bir videomuz oldu.
Aa yerde kalmış. Ay.
Ebrar götürüyor ıhlamurları. <laughs> Ben niye böyle bir konuşma? Zeynoş.
Elini
<laughs> Ay hala midem bulanıyor benim.
Yeniden toplarsın.
Arkadaşlar ağacın son durumu bu arada. Gösterirsek.
Ağacın son durumunu gösterdik zaten. Yavrum dalsız budaksız kaldı.
Arkadaşlar, şunun güzelliklerine bakar mısınız?
Nereye yaptı? Yonca bunlar ha. Ha?
Çok güzel görünüyorlar.
Büyük şey yap.
Yani balya balya yapmaktansa öyle yapmak daha iyi. Bir araba daha geliyor. Evet, onda da var. Önünde de koyma aparatı var.
Kepçeyle koymuşlar.
Evet.
Nasıl kaldıracaklar yoksa?
Öbürküne sığmamış.
Fena bir şey. Fena.
Bitirdik. Şöyle yere serdik. Çarşafa. Bu kadar çıktı. Allah bereket versin. Şimdi artık biz akşam ahırını yapacağız. Dışarı çıkıyoruz. Arkadaşlar artık biz inekleri harmandan almaya gidiyoruz. Ahıra çıktık. Annemler ahıra gidecek babamla. Getireceğiz, sağacağız falan işte. Akşam ahırı <laughs> işleri.
Yapacağız.
Aynen. Video böyleydi. Ihlamurla geçti. Dolu dolu bir ıhlamur vlogu oldu. <laughs> Videomuzu burada kapatacağız. Videoyu izlediğiniz için teşekkür ederiz. Beğendiyseniz beğenmeyi ve kanalımıza abone olmayı unutmayın. Kendinize çok iyi bakın. Hoşça kalın.